Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber korku videosu izleyeceğiz. Bugün yanımda Utku var. Ne haber Utku?
İyi siz. Abone olmayı unutmayın.
Vallahi ben de değil. Ben dedim ki
Bugün sizlerle korku videosu izleyeceğiz. Bu korku videosunu ben seçtim arkadaşlar. Bunu kork eğer küçükseniz yani korkacaksınız izlemeyin.
aynen arkadaşlar, ürkütücü olabilir. Neyse, videomuza başlayalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve başladı.
Bu listede göstereceğim videoları korkmadan izleyeceğinizi düşünüyorsanız açıkçası yanılıyorsunuz. Bakalım kim haklı?
Oğlum.
Şimdi videolara geçelim. Bu adam arabasının klimasının hatalı çalıştığını düşünerek kenara çekti ve kapıyı açtı. İç taraftan arabanın altını incelemeye başladı. Fakat klimayı bozan şey herhangi bir arıza değildi. Klimanın olduğu yere büyük bir yılan girmişti ve onu oradan çıkarmanın tek yolu yılanı tutarak çekmekti. Adam neredeyse iki dakika boyunca yılanı oradan çıkarmaya çalışıyor. Yılanın dışarı çıktıktan sonra pek hareket etmediğini düşünürsek, yılan da orada olmaktan mutlu değildi ve oldukça yorulmuştu. Bir gün arabanız bozulursa ve herhangi bir arıza olduğunu düşünmüyorsanız bence arabanın alt tarafını iyice kontrol edin.
Ya,
Sonuçta böyle bir yılanla karşılaşabilirsiniz.
arkadaşlar bu korkunç değil ki, yani yılan her şekilde girmiş olabilir.
on üç numaraya geçmeden önce eğer video hoşunuza gidiyorsa
Hmm.
Allah'ım ya.
beğen butonuna basmayı ve yakaladığınız her bir detayla aklınıza takılan her soruyu yorumlarda benimle ve herkesle paylaşın. Şimdi devam edelim. Triad adında bir YouTuber yaşadığı ülke olan Rusya'da korkunç bir yer keşfetti.
Ne ya?
Ormanın orta kısımlarında yerde tahtalarla kapatılmış hendek tarzı bir yer vardı. Oradan tuhaf sesler duyan YouTuber elinde kamerasıyla oraya doğru gidiyor. Bu ürpertici şeyle karşı karşıya geliyor. Bu şey bir insana da pek benzemiyordu. Özellikle gözlerine dikkatli bir şekilde bakarsanız bunu daha net anlayabileceksiniz. Eğer gerçekten bu video kurgu değilse adam yeni bir tür hayvan keşfetmiş olabilir veya o kadar da masum olmayan başka bir şeyle de karşılaşmış olabilir.
Ya hayvandır normal bir şeydir, hayvandır.
Sizce bunlardan hangisiydi?
Gözleri parlıyordur abi.
Şimdi izleyeceğiniz videoyu anlatmasam sadece görüntüye bakarak anlayamayabilirsiniz. Flair adlı bir YouTuber ve arkadaşı balığa çıktılar. Fakat gökyüzü gittikçe kararmaya, yağmur yağmaya ve şimşekler çakmaya başladı. Ama YouTuber buna rağmen gölde balık tutma keyfini sürdürdü. Ta ki ürpertici bir olay yaşanana kadar. Doğa bu balık tutmaya izin vermiyor gibi.
Kameraya tam olarak yansımasa da tam oltanın olduğu yere yıldırım düşüyor. İki arkadaş da korkmuşlardı. Birisi suya giriyor ve tekneyi kıyıya bağlamaya çalışıyor. Bence o hava koşullarında suya girmek oldukça tehlikeliydi. Bu videoyu YouTube'da yayınlayabildiklerine göre başlarına herhangi bir şey gelmemişti ve durumları da iyiydi. Sizce bu iki arkadaşın yaptığı şey aptallık mıydı?
Yani bence de.
Bu YouTuber paranormal yerleri araştırmak üzere Hindistan'da
Madem o kadar hava kötü olmuş, niye gitmiyorlar?
Hı hı.
terk edilmiş bir yere gidiyor. Video altı dakika otuz saniye sürüyor ancak videonun bir yerinde birkaç saniyeliğine hayalet benzeri bir gölge görünüyor. Ancak dikkatli bakarsanız birisi tam gölge oluştuğu esnada ışığın önünden geçiyor. Yani bu şey bir hayalet değil, sadece o adamın gölgesi olabilir. Fakat dışarı çıktıklarında ve ışığı pencerelere tuttuklarında içeride tuhaf bir silüet görünüyor. Işığı diğer pencereye tuttuklarında da aynı şey oluyor. Bu şey bir cin, hayalet, musallat olmuş başka bir şey olabilir. Fakat bu video kurguysa pencerede görünen şey sadece kostüm giymiş bir insan da olabilir. Siz de gördünüz. Bu şey bu saydıklarımdan hangisiydi? Bu videodaki ürperti veren şey bir gölge veya silüet değil. Bu videoda kameraya yakalanan şey uçan bir kıyafet. Kıyafeti takip ediyorlar ancak hiçbir şey göremiyorlar. Onlar o anda fark edemeseler de videonun on üçüncü saniyesinde orada duran birinin kafasını zor da olsa görebilirsiniz. Videoyu durdurup yakından bakabilirsiniz. Sizce bu sıradan bir şey miydi? Evi kırsal kesimde bulunan adam bahçesinde kendisini takip eden bir şey olduğunu düşünüyor ve kamera kaydını başlatıyor. Biraz geçtikten sonra ağaçların içerisinde uzun ve tuhaf görünümlü bir şey çıkıp geliyor. Bu şey ayakları üstüne kalkmış bir ata benzese de kesinlikle bir at veya başka bir hayvan değildi. En azından ben böyle bir hayvanla daha önce karşılaşmadım. Bu şey ışık yansımalarından kaynaklı bir göz yanılması olamaz. Ağır çekimde baktığımızda çok daha net görebiliyoruz. Çok hızlı hareket ettiği için bu detaylardan daha başka detayları göremedik. Keşfedilmemiş bir hayvan veya başka bir yaratık olabilir. Gerçekten de ilginç. Sizce bir hayvan mıydı, yaratık mıydı yoksa bambaşka bir şey miydi?
Yepyeni Selin Kiraz Çiçeği, Okyanus Esintisi çiçek buketi kolonyalarıyla bir nefeste iyi hissedin.
Arkadaşlar ya tam şimdi başladı video.
Ne?
Video reklama girdi ya.
Jaren Mala adında bir Twitter kullanıcısı arabası park halindeyken farları yakıp söndürdüğünde karşı arabada tuhaf şeyler görünüyordu. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Belki bir ceket, belki başka bir şey ama o arabada bir insan yoktu. Farlarını yakıp söndürmeye devam ettiklerinde karşı arabada görünen şey artık görünmüyordu. Bir göz yanılsaması mı? Veya arabanın içinde biri vardı da Jaren Mala ve arkadaşlarına oyun mu oynuyordu? Sizce bu senaryolardan hangisi gerçek? Backpacker Tampan adlı bir YouTuber ve arkadaşı Tom, Endonezya'da hayalet avına gidiyor. Eski bir okulu keşfetmek istiyorlar ama oraya gitmek için bazı korkunç ormanlardan geçmek zorundalardı. Hızlı hızlı yollarına devam ederlerken bazı tahtaları eksik, yarım yamalak köprüden de geçmek zorundalardı. Sonunda kendilerini okulda buluyorlar. İlk başta burası çok sıradan gözükse de tuhaflıklar kendilerini göstermeye başlıyorlar. Kendileri dışında birileri daha varmış gibi bir his kaplıyor içlerini. Yorumlardan biri dışarıdaki kapının etrafında gölge bir kişinin durduğunu söylüyor. Bana sorarsanız bu gölge YouTuber'ın yansımasından başka bir şey değil. Tuhaf ama paranormal değil. Tom'un arkasından geldiğini düşünse de arkasını döndüğünde Tom'un etrafta olmadığını görüyor. Nereye bakarsa baksın Tom ortalıkta yoktu. Nereye gittiğini merak edip okulda gezmeye başlıyor. Sonunda
Arkadaşlar burada durduruyoruz. Video video sona erdi. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha fazla like atıp abone olup bildirimleri açarsınız. Daha fazla video gelir. Yani devamı gelecek. Hadi görüşürüz. Bye bye.